Bugün size insanlığın gözleri önünde yaşanan en büyük trajedilerden birini anlatacağım. Filistin halkının İsrail zulmü altında yaşadığı acıyı. Her şey bin dokuz yüz kırk sekizde başladı. Yüz binlerce Filistinli bir gecede evlerinden sürüldü. Çocuklar annelerinin elini sıkı sıkı tutarken yaşlılar geriye sadece hatıralarını bırakabildi. Bu büyük felakete Nakba, yani büyük yıkım adı verildi. O gün bir halk vatanından koparıldı. Aradan yıllar geçti ama zulüm bitmedi. Gazze adeta dünyanın en büyük açık hava hapishanesine dönüştürüldü. Elektrik kesildi, yiyecekler sınırlandırıldı, ilaç girişleri engellendi, insanlar hastanelerde tedavi olamadan can verdi. Çocuklar loş odalarda açlık ve korkuyla büyümek zorunda kaldı. Mescid-i Aksa bile saldırılardan kurtulamadı. Kutsal mekan defalarca baskına uğradı. Allah'ın huzurunda secdeye varmış masum insanlar askerlerin dipçikleriyle darbedildi. Kadınlar sürüklendi, yaşlılar gözyaşları içinde itilip kakıldı. Ama en büyük acı çocukların yüzünde birikti. Kimisi enkaz altında can verdi, kimisi bombaların arasında oyun oynamaya çalışırken öldürüldü. Annesinin kucağında son nefesini veren bebekler ve gözyaşlarıyla feryat eden anneler. Bugün hala Gazze'de, Kudüs'te, Batı Şeria'da zulüm devam ediyor. Dünya defalarca kınadı ama akan kan durmadı. Filistinlilerin haykırışı hala gökyüzünde yankılanıyor. Adalet nerede? İnsanlık nerede? Bu sadece bir tarih değil, hala süren bir gerçek. Ve biz sustuğumuz sürece bu acı devam edecek.